İyi ki doğdun arkadaşlar.
Masal. Kimin doğum günüydü bugün?
Hmm,
Evet, bakın nasıl süslemeler yapmışık. Beğendiniz mi?
Evet.
Bak, altın sarısı balon var, pembe balon var, konfetili balonlar var.
Hmm.
İyi ki doğdun Masal, iyi ki doğdun da var. Çok güzel. Fon da yaptık. Sen gördün mü bunları takarken Emirhan?
Evet.
Gördün mü? Sen uyuyordun. Masal. Bay bay yap, bay bay. Şimdi pasta gelecek.
Bay bay.
Bak. Evet, pastamız da hazır. Çocuklar, yerinize geçin. Pasta geliyor. Yerinize geçin. Yerine, yerine, yerine. Aferin. Hadi gelin bakalım. Önce dilek, önce dilek. Kral ve kraliçe önce dilekleriniz lütfen. Aferin. Hani, hani aferin. Aferin, alkış. Pastamız da çok güzelmiş. Masal, iyi ki doğdun Masal. İyi ki doğdun.
Bir de yapsana bir de.
İyi ki doğdun prenses.
Dumanlar dikiyor.
Emirhan.
Anne baksana.
Emirhan bak.
Dumanlar. Anne bak dumanlar. Yer mi?
Evet. Emirhan kardeşini öp şimdi. Emirhan kardeşinin doğum gününü kutlasana.
Anne o gelmedi ya.
Hadi bakalım. Kardeşinin doğum gününü kutla aşkım. Masal abinin yanına git. Abin sana sarılacak. Sen de aferin size. Aferin.
Bir de yapsana.
Bir daha yapacağız aşkım. Gidin bakalım.
Anne bak.
Süslerin yanına gidin. Sizi bir de öyle çekelim. Süslerin yanına.
Anne.
Yere oturmaya gerek var mı? He? Ayağa kalk aşkım. Süslerle birlikte sizi çekeceğim. Hadi. Hmm. Hadi kalk ayağa. Kalk ayağa aşkım. Aferin. Aferin.
Bay bay yapar mısınız?
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Öpücük. Heh, öpücük. Öpücük Masal, öpücük. İyi ki doğdun Masal. İyi ki varsın abisi sen de.
Gene yok.
Görüşürüz.
Gene gene.
Görüşürüz.
Gene yok.